Diye ana kuzuları,
<laughs> Ya ana a- ana kuzuları burada e, mutlaka belki bizi dinleyen bizi dinleyenler de vardır aramızda.
ana kuzularına gel. Gerçi vardır. Hani e, tabii tabii, tanrıçalarda da çok karşılaştığımız bir şey oluyor e, eşlerden.
Çok konuşuyoruz, çok konuşuyoruz.
Evet.
Ee, ya bu ana, öyle ilginç ki yani bu ana kuzuları e, sıkıntıya gelemezler. Yani genel olarak e, sıkıntıya alışkın değiller. E, çünkü onların problemlerini hep o anne çözmüş.
Anne çözmüş.
E, babayla arada köprü olmuş. E, paraya ihtiyacı olmuş, baba vermemiş, o anne vermiş. Baba hep, anne hep arayı bulmuş, halletmiş, sorunlarını çözmüş. Öyle e, şey bir anne var ki orada e, hani gerçekten çocuğu etrafında, özellikle erkek çocuğu üzerinde
Şey, Demeter, Demeter anne mi var yoğunlukta orada Tarkan?
çok yoğun bir de çok yoğun bir demeterlik var ama bir yandan da bağımlılık var. Kocada bulamadığını çocukla bulmaya çalıştığı için çocuğuna kendini bağımlı hale getirmiş.
Hmm.
Ee, aslında kendi de psikolojik anlamda sorumlu, bağımlı kişilik bozukluğu var annenin. Yani annenin bir tanısı var aslında. Annenin bağımlı kişilik bozukluğu var. Bunu kocaya gösterememiş, çocuğa göstermiş. Çocukla böyle bir bağ kurmuş. Çocuğun da işine gelmiş. Çünkü hayat kolay. Her şeyine titizlenen, arkanı toplayan, hiçbir şeyine kızmayan, hiçbir şeyini dert etmeyen, her affedersin pisliğini arkadan temizleyen bir kadın var, biri var arkada.
Halleden.
Yani senin bütün sorunlarını arkadan çözüyor, hallediyor, bağlıyor, ediyor. Arabayı vuruyorsun, babaya çaktırmadan yaptırılıyor. Anne halleme diyor, kalleme diyor, parasını buluyor, hallediyor falan. Şimdi böyle bir anneye çocuk ne yapıyor? Minnettarlık duyuyor. Yani annem bütün işlerimi hallediyor. Annem bütün işlerimi hallediyor. Anne babamı ikna etsene beni Amerika'ya göndersin. Anne babamı ikna etsene beni işte e, o özel okuldan aldırsın, artık okuyamıyorum burada. Ben aslında işte bilmem nereye gitmek istiyorum. Hadi beni buradan aldırsın. Beni şuradan yaptırsın, buradan yaptırsın. Bütün işlerde anneyi köprü olarak kullanıyor.
Hmm.
Anne de bayıla bayıla bunu yapıyor. Çünkü zaten babadan, yani kocadan yeterince sevgi göremediği için çocukla kurduğu bu ilişkiyi riske atmak istemiyor. Dolayısıyla burada kendileri birbirlerinin alanına fazlaca giriyorlar. Annesi onu hep kayırmıştır. Ve özellikle erkek çocuksa ve kız kardeşleri varsa bizi dinleyen, o kız kardeşler diyecek ki abimi anlatıyor. Evet abim işte annem aynı abimin bütün bu açıklarını kapattı. Ya dört, dört kardeşler, bir erkek, üç kız. Anne mesela babadan miras kalan her bütün parayı mesela oğlana ev alıyorlar. Niye o oğlan çocuğu? Ya oğlan çocuğu demek o kendi yapar. Yok. Siz, sizin kocalarınız yapsın. O oğlan çocuğu.
Yani e, bu o, o olan çocuğunun tek başına sorununu çözmesi imkanı var mı? Başı ne zaman sıkışsa telefonu açacak. Anne benim bir sorunum var. Başıma şu geldi, bu geldi e, vesaire. Bütün o ezikliğini e, Yargı filmini seyretmiş, seyrettiniz mi? Yargı diye pazar akşamları oynayan bir dizi vardı. Yargı dizisinde mesela işte bir orada bir ölen bir karakter var. E, o karakter tipik e, bu ana kuzusu hani oradaki. Çünkü yaşarken de ana kuzusuydu. Aslında neler planlamış ama ana kuzusu ana kuzusudur işte. Her, her konuda ondan yardım isteyen. Tek başına hayatta kalamaz. Hayatı tek başına yaşayamaz. Mutlaka birine yapışacak ve mutlaka birini sömürecek. Eğer annesi değilse bir süre sonra eşini anne yapmaya başlayacak kendisine. Bundan şikayet edecek. Ama bir yandan da hoşuna gidecek. Çünkü o yavaş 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 dönüşecek. Engin karakteri doğru söylüyor.
Evet.
<laughs> Evet, evet, şey, o tek başına yaşayamadığı için hep bir Demeter arayacak kendisine.
Evet.
Yani kendisi için kendi hayatını feda edecek bir kadın arıyor aslında.
Aynen.
Çünkü anne öyleydi diyor.
Hı
Benim annem böyleydi diyor. Benim için her şeyi riske etti. Babam babamla savaşmayı göze aldı. Babamdan işte atıyorum hani benim pisliklerimi göze aldı. Her şeyi halletti. Sen de hallet diye bekliyor. Ee, bunun öyle ileri vakaları var ki mesela benim e, danışanlarımdan biri söylemişti. E, altı yedi yıllık bir evlilik boyunca hiç evde akşam yemeği yapmadım dedi kadın.
hı.
Çünkü kocam hiçbir zaman akşam yemeğine eve gelmedi dedi. Annesinde yer gelirdi dedi. Beni de çağırmazdı dedi. yedi yıl.
Çok korkunç.
Yani biz şurada yemek yiyoruz demiyor. Adam önce annesine gidiyor.
Evet.
Orada yemek yiyor. Tek başına yiyor bu yemeği.
Annesi kuması aslında kadının yani burada.
E herhalde, herhalde ilk eşi. Kadın kuma.
İlk eşi. Evet.
O ilk eş. <laughs> Aldatılan anne burada.
Ay evet, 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 evet.
Ee, bu adamın hiç evlenmemesi lazım normalde. Bu ana kuzusunun hiç alınmaması lazım. Ama öyle tatlı görünüyor ki bunlar bak mühendisler olabilir mesela.
Evet.
Hani çünkü gizli saklı biraz da içe kapalı bir karakter olmalı ya.
Hı.
Mesela tipik bir mühendis, e, bilgisayar mühendisi, makine mühendisi, atıyorum yani şu anda. Mühendis. Annesi sürekli onu arkasını toplamış toplamış, okulları bitirmiş, bilmem neleri yapmış ama riskli hiçbir iş almamış. Hep evinin kuzusu olmuş.
Hı.
Sonra bir gün arkadaşları onu ya hani artık iyi de para kazanıyorsun, bak burada da iyi bir kız var demişler. Tanıştırmışlar. Evlenmiş. Ama adam o evin erkeği değil ki. Öbür evin çocuğu.
O zaman şöyle Hı hı.
Dolayısıyla oraya bağımlı.
Ya o zaman şöyle oluyor. Bu erkek annesiyle o göbek bağını koparamamış oluyor ve kendisine yine bir anne aramış oluyor ve a- bir sevgili değil de annesiyle evlenmiş gibi devam ediyor eşiyle.
Hı hı.
Eşte de şöyle çocukları olunca eşte de eğer o kadında hani e, bunu hani içimdeki kadında falan konuşuyoruz.
Çok doğru.
Hani o kendi kadınlığıyla barışamadıysa zaten yüzeysel bir ilişkide kalıyor. Bu sefer o da kendi o mm, e, dişil enerjisini çocuğuna aktarıyor. Aslında bir devam durumu da var orada.
Çok doğru.
E, bu e, o erkek yani eşi e, daha ilerleyen dönemlerde böyle işini bırakıyor bir şey olduğunda hani korteks devre dışı kaldığında daha az e, çalışıyor olduğunda diyelim.
Çok doğru.
Bu sefer de evin en büyük erkek çocuğu olarak bir köşede oturmaya başlıyor. Yani bunu çok görüyoruz zaten toplumda.
Ne yazık ki öyle. Ee, yani ben bazen danışanlara diyorum işte iki çocuğum var diyorsun ama aslında senin üç çocuğun var diyorum.
Heh,
Yani evde bir erkek, bir çocuk daha var aslında.
evet, bunu tanrıçalarda da yakalıyoruz hemen.
Evet. Evet. Yani evde bir çocuk daha var aslında. Üstelik de o çocuk başkasının çocuğu bir de. Yani eğer annesi de hayattaysa başkasının çocuğu ve o, o toksisite devam ediyor.
Evet, kesinlikle.
Ee, yerini söylemeyeyim, bana gelen bir danışan söylemişti. Dedi ki Kartal Bey bir gün dedi birlikte, yani birlikteyiz dedi, yatak odasındayız dedi. Altlı üstlü oturuyoruz annesiyle dedi. Annesi dedi çat kapı dedi eve geldi dedi. Çat kapı odamıza girdi dedi. Ya size bir şey söyleyeceğim falan. Çok da lüzumsuz bir şey dedi. Mesela yarın şunu yapsak mı? Böyle kaldık dedi yani. Yatak odasındayız dedi. Anne ne alakası, ne acelesi var? Anne aslında kontrole geliyor zaten. Hani rahatsız etmek için geliyor zaten.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Ve kız demiş ki annenden lütfen evin anahtarını al. Çocuk demiş ki asla böyle bir şeyi asla anneme söylemem.
O da o anne de He- Hera mı?
O annesi sadece Hera demeyelim.
Hera, Hera anne mi?
Evet Hera'ya belki ama sadece Hera değil. Aslında hani tabii gelinle yarış durumu da var orada ama özü şu. Hani sen talep ettiğinde hani anahtarı annenden al. Bu ev bizim evimiz. Başkasında anahtarımız olmasın dediğinde annesi, çocuk demiş ki böyle bir şeyi bana anneme asla söyletemezsin. Ben böyle bir şeyi anneme asla söylemem. Tamam yaptığı yanlış, kabul ediyorum ama olmaz demiş yani.
Hı hı.
Ben anneme böyle bir şey söyleyemem. Bu ev onların evi.
Hmm.
Tabii ki gelecek. Tabii ki gelecek. Tabii ki istediği zaman gelecek. Ne var ki bunda? Ne kötülük var ki?
Hı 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 hı.
Anlatabiliyor muyum? O kadar kör ki konuya. Ne kötülük var ki? Hani yanlış gece yarısı gelmesi ama kötülüğünden değil, cahilliğinden. Hani toz kondurmama durumu var hala. Oradaki niyeti okuyamıyorsun. Ee, ama bana özellikle e, Batı Karadeniz'den çok insan gelir biliyorsun. Batı Karadeniz havzasında biraz da dindar kesimdir o kesim.
Hı hı.
Yoğun, hani dindarlığı yoğun yaşayan bir kesimdir. Çok muhafazakardır. O kadar çok böyle hikaye anlatan insan var ki o havzadan. Hani o bitmeyen kayınvalide işkenceleri. İşte oradan kaynak, ana kuzuluğundan kaynaklanıyor.
E, bir şey söylemiş. Evet.
Yoksa erkek olsa dese ki anne sen bunu yapamazsın, bitti konu zaten.
Aynen. Ay çok tatlı şeyler yazıyorlar da onu. Birisi de şey söylemiş.
Ay parçalardım saçımı başımı diyor biri.
Ay. Ya biri de aramızda uyusun bari demiş.
<laughs>
<laughs> O da çok güzeldi.
Vardır uyuyanlar, vardır.
Ee,
Uyuyanı da vardır yani. Bu uyumayanı şanslısı.
onlar var. Hı hı. Ya bir, bir de şöyle bir soru var.
Ee,
Bu anne oğul arasında mı yoksa buna maruz kalan kişi anneye karşı nasıl davranmalı? Demiş.
genelde anne o, yani şimdi biz ağırlıklı işte toksik erkeklerden bahsediyoruz. Toksik ilişkiler ama genelde de toksik erkeklerden. Tersi kız çocuk baba arasında. Yani mesela baba babanın bütün masrafları karşıladığı kız çocuğun babasının, kızının bütün masraflarını karşıladığı durum bunun benzer bir durumu. Erkek kendini erkek gibi hissedemiyor. Çünkü bütün işi kayınpeder yapıyor zaten. Ve karısının ona ihtiyacı yok. Bakınız Selahattin karakteri Avrupa yakasındaki.
<laughs> Çok iyiydi.
Anladın mı? Yani tipik hadise.
Evet, evet.
Evet. Ee, bunun tersi ana kuzusu açısından hani şey bakısından her şeyi annesine anlatan, evdeki bütün sırları anlatan, bebekleri oluyor olmuyor, niye olmuyor, nedeni ne, işte deniyorlar mı, denemiyorlar mı?
Hı hı.
Anne her şeye hakimdir. Yani anneden saklı bir sır yoktur. Bankadaki parayı kuruşuna kadar bilir anne. Kuruşuna kadar bilir. Her şeyi bilir. Anne, her şey annenin kontrolü altındadır burada. Toksisite zaten bu düzeyde. Çok yoğun bir ilişki. Bu ilişki evlenmeden önce nasıldı? Bu kişi zaten annesiyle yaşıyordu.
Hı hı.
Velev ki diyelim ki annesinden ayrılmayı başarabilmişti. Diyelim ki. Ya evi gelip annesi temizliyordu. Bekar evini.
Hı.
O da her akşam zaten anneye yemeğe gidiyordu. Oraya uyumaya gidiyordu. Anlatabiliyor muyum? Bağımlılık devam ediyordu aslında. Sözde bir yalnızlık o. PlayStation oynarken annem rahatsız olmasın yalnızlığı.
Aynen, aynen.
PlayStation oynarken.
Ay, evet. Ya zaten aşağıda da yazıyorlar. Gene ana kuzuluğundan e, evliliğim bitti demiş.
Evet, çok var.
Aynen.
Yani Anadolu'da bu çok yaygın.
Çok çok var. Çok.
Çok yaygın.
Hı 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 hı.
Annenin biraz da böyle bir güçlü bir yapısı varsa işte parayı döndürme, biraz elinde para olması falan gibi bir hadisesi varsa zaten yandın.
Hı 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 hı.
Muhtaçsa daha da kötü. Annem benim için ne fedakarlıklar yaptı. Şimdi onun kötü günü tabii ki yardımcı olacağım. Hani sistem bunun üzerine kurulu. Annem benim için de, benim mühendis olmamı annem sağladı falan. Hani o bitmez, o annenin o o çabası bitmez yani.
Evet.
Yüz yıl e, şey yapman lazım. İyi de hani özelimizi bilmeli mi? E bilecek ne var ki? Ne var ki bilse? Ne olmuş ki?
Hı hı.
O ikimizin de annesi artık. Hani sen de biraz anne gibi gör artık. Hala kayınvalide kayınvalide.
Hı.
Hani annemi bir türlü benimseyemedim. Şimdi hikayenin tartışmaları böyle geçiyor.
Yetişkin yani.
Hani sen de annemi anne olarak göremedin.
Aslında yetişkin çocuklar ikisi de. Hı hı.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Evet.
Ben çok eziliyorum abimle annem arasında demiş mesela.
Peki.
Aynı hikaye. O abi ana kuzusu işte.
Evet.
Anne onu tuttuğu sürece o abiden bir halt olmayacak zaten, işin kötüsü. Yani o anne, anne şimdilik onu tutuyor da anne öldüğü gün o abi gitti, geçmiş olsun, kayıp. Yani dolayısıyla ne yazık ki o, o erkek olamıyor o an kişiler.
Hı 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 hı.
Bu ilişki yüzünden, bu ana kuzuluğu durumu yüzünden yarın öbür gün anne veya baba giderse erkek olamıyor.
Evet.
Oğlanla ilgili bir şey yazmıştık.
Hı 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 hı.
Ee, bu da önemli.
Aynen. Ana kuzusu. Hı hı.
Bu kısmı da e, önemli bir konu tabii.
Hı hı.
Yani ana kuzuları Anadolu'da bizim toplumumuzda çok fazla. Sadece bizim toplumumuzda değil, bütün Akdeniz havzasında çok fazla. Yani Fransa'da da var, Akdeniz şeyde de var, e, İtalya'da da var zaten, Yunanistan'da da var. Yani Akdeniz havzasında ana kuzuluğu kavramı çok. Mesela yukarıda yok. Yani Norveç, İsveç, oralarda biliyorsun boşanma anında çocukların babaya verilme oranı çok yüksek.
Hı
İskandinav ülkelerinin tamamında. Ee, bu oran anneye verilmeden yüksek. Genel olarak çocuk kaç yaşında olursa olsun. Bir, ama bizim toplumumuzda biliyorsun hani ağırlıklı olarak on iki yaş altındaki çocuk olağanüstü bir durum yoksa her zaman anneye verilir zaten.
hı hı.
Ee, ve oradan da kaynaklanan bir zaten bir bağlı bağımlı bir durum var. Bir toksik bir durum var. Ee, anne de biraz yaralıysa işte o olgunlaşamamış durumu yaratıyor mecburen. Hani e, sonrasında da o devam ediyor.
Aynen.
E, karaktere oturabiliyor. E, benim e, kendi çocuğu kanser tedavisi görürken Babasından o maddi gücü olmasına rağmen para isteyemeyen danışanlarım vardı. O kadar silik sinik. Annesini araya sokmaya çalışıyordu. Babama söylesene işte kemoterapinin parasını ödesin. Kendi babasından isteyemiyor. Anneyi araya koyuyor. Şimdi o anne, anne kuzusu olmayacak, ne olacak o çocuk? O iş bir de anne bitirirse anneye minnettarlık olacak. Parayı veren baba oluyor ama minnettarlık anneye. Anlatabiliyor muyum? Çocukla,
Evet.
erkek çocukla anne arasında kurulan yanlış ilişki o işte. Hani danışanlarımdan biri söylemişti. Ee, hani okuldan eve aç geldim. Buzdolabını açtım. Tam orada bir yemek var, onu alacağım. Ee, annem dedi ki o abinin. O da aç gelecek şimdi. O abinin. Yani sen yeme.
Şimdi o kız o kız da eril olmasın da ne olsun hocam yani? O da güçlenmesin de ne olsun?
Ne, ne yapacak? Ya sorma, sorma.
O da bu sefer kalkanlarını.
Bütün hikayeyi anlatmayayım.
Aynen.
Ama doğal olarak onu oluyor.
Tahmin ediyorum.
Çok doğru, çok tah- doğru tahmin ediyorsun. Doğal olarak o oluyor. Ailenin en güçlü karakteri haline geliyor kız daha sonra. Ne yapsın?
Evet. Aynen. Ee, Şey m, şöyle sorulmuş. Erkek annelerine en net tavsiyeniz nedir demiş. Ana kuzusu olmasınlar diye çocukları.
Ana kuzusu ya normal şartlarda erkek annelerine en büyük tavsiye erkek çocuğun babayla geçirdiği vaktin kalitesi. Yani bir erkek çocuk, sen de bunu biliyorsun hani oğlu olan biri olarak, babayla ne kadar iyi vakit geçirirse babayla olan hobileri, o erkek rol modeli, babanın uygun bir rol modelse tabii, o rol modeli onunla eril dişil e, enerjiyi doğru dengelemesi, erkek baba e, ve çocuk kampları mesela Amerika'da çok yaygındır. Çocuğunu alır, erkek çocuğunu kampa gider adam mesela bir hafta ormanda kalırlar baba oğul. Baba oğul nasıl anne kız günleri tavsiye ediyorsak, e, kız kaç yaşında olursa olsun senin bile kendi annenle anne kız günü yapmaya ihtiyacın var bazen. E, erkek çocuklarının da baba oğul gününe ihtiyaçları var. Baba oğul enerjisi doğru oturursa anneyle kurulan ilişki e, Oidipus e, üzerinden yürümez. Ama baba oğul ilişkisi yanlış kurulursa, çatışma üzerine kurulursa, kavga üzerine kurulursa doğal olarak Oidipus kompleksi gelişecek.
Evet.
Anne çocuk ve e, anne ile erkek çocuk arasında bir özel ilişki kurulmaya başlanacak.
Aynen.
O da zaten hani babayı öldürmek amiyane tabiri.
Tabii tabii. Aynı dediğin gibi aslında o kadim toplumlarda da çocuk erkek çocuğu ergenliğe girdiği anda O çocuğu o kabilenin bütün erkekleri annesinden alır, böyle bir Survivor gibi bir yere götürürlermiş ve en zor işleri yaptırırlarmış o erkek çocuğuna ve şunu derlermiş: artık senin anneye ihtiyacın yok. Hani bizim eril güçle birlikte bizimlesin diye böyle bir e, onun eril gücünü hissetmesi için böyle bir konuşmayla işte bir kan kesimi falan bir şeyler yapıp e, bildiğin onu bir eşikten geçirirlermiş.
Çok doğru.
O eşik ritüelleri de aslında kalkmış. O, onlar da çok yararlıydı aslında maalesef. Hı hı.
Aynen. Peki.
Evet.
Biraz negatif romantiklerden bahsedelim.
Tamam. Ay, en sevdiklerim.
Ne kadar vaktim